Nasıl Bekso dedim bana.
Böyle ama yok öldürün beni ha. Yürü kaçalım da bu öldürecek bizi be usta. Gel onu öldürecek bizi. Be kasaplanmaya yolladık bizi buraya, öldürecek bu kadın bizi be ya öyle. Bir özel soru sorsam sana kızman bana değil.
Sor bakayım.
Bülbül öter mi?
Ötmez.
Bitti.
Bitti.
E ne yapacaksın? Demek biz de 84'e geldiğimizde o bülbül duracak. Ama
Hastanede. Ne yaptın be?
Kandırma be adamı. Ya sonuçta aynı gemideyik be bu ama. Hepsi karıştı.
2 yaş.
Tohumu kaçacak olan biraz daha bak evlendir kendini.
Tohum dinlendik sonra şey eder. <laughs>
Müsaade ben yayınlamayacağım ama hem kelimesini ben yayınlayacağım ya. Yemin ederim Allah bin kara belamı versin seni eğer böyle kötüleyici bir şey yaparsan baba. Kendine gel baba, Allah'ını seversen. Kendine gel artık. Kendine gel. Kendine gel. Konuş da korkma. Haber Kıbrıs. Kendine gel. Evet, bu hafta da Gondeya'dayık. Eski ismi Gondeya. Sen da o da Alfa Yoda. Sahalarına geldik Gondeya'nın. Çim vardı. Burası çimi söktüler. Patates ekiyorlar. Patates ekiyorlar. Patates tarlalarının içinde. Yan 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 yan. Gondeya'ya giriyoruz, giriyoruz. Girdik.
Yemin ederim Allah bin kara belamı versin seni eğer böyle kötüleyici bir şey yaparsan baba. Kendine gel baba, Allah'ını seversen. Kendine gel artık. Kendine gel. Kendine gel.
Ben Lema Kralım. Türkmenköy'e geldiğimde ben 17-18 yaşındaydım. Çoğu istedi beni, 25 kişi istedi beni. Ama kader kısmet kralını ama kraldan memnunum. Kral beni el üstüne tutardı. Çok severdi beni. Aşık oldu bak. Babam dedi be benim kıçaçık 17 yaşındadır. Vermem size. Yok dedi, ben Lema isterim. Lema namusludur. Lemanın var 150 dönüm tarlası üstünde. Badis Bankası'nda 55 bin Kıbrıs parası. 150 tane koyun üstünde. 50 dönüm de bak. Güneyde. Geldik bura. Odur budur çoğu istedi beni. Babam dedi be bir nacakta odun kesilmez dedi kaynatama. Kaynatan da oydu onda. Hem kaynanam. Tek oğlu ailenin. Başka oğlu yok. Bir de kızı. Be dedi dünürler sabredin. Bir abisi var Prasyo'da. Evli, ondan büyük 10 yaş. Benden büyük abim var. Mehmet'tir adı. Mehmet Özmanevra. Ama benim kocam aşkım, canım, hayatım. Hadi dedim hazırlan. Çoklar git Tortakula. Böğün kahve açık yok. Böğün kahve açmayacak. Kocamın kahvesi vardı. Tam kökte girekana Ali Kaymağın karşısında o bina benim idi. Sattım 300 lira, bir kuruş almadım. Dedim manrada süt de gel. Daha bunun gibi olan daha zayıf. 32 yaşında, ben de 17 yaşında su mahana isteyecek, ben de vereyim de götürsün ki sosyal adam niye tarayda bakacak hele nere gorillema dedi ba. Dedim zahamen eşinero. Bir enne boci nasıl gins mihani navgali nero cene nayamosi cenafer istedim. Git doldur makineyi ceryanda ceryanı makine.
Orama koma burama ko deydin yani.
Fiye dedim zahame ha.
Ha
Dedim yine fiye enfevgo dedim. Enfevgis. Kalktım yukarı.
Ha.
Aldım tüfeği öyle asılı. Aldım yeni meterizo dolapçı gibi. Lan bu beksin sonra şilo durkos dedi ben. Nasıl bekso dedim öyle. Andan enfevgis. Dudo dedim gormi. Asıl bekso dedim öyle. Ölürüm ama busa vücudu yar etmem dedim öyle. Ben dedim ya bak nişanlıyım. Kralına.
Vurdun tokadın anne.
Vurdum yeni.
Yaşa. Sen şimdi tokatla vurdun. Nasıl vurdun? Vur bana bakayım böyle. Ama yok öldürün beni ha. Vur bakayım. Anlat bakayım.
Ha, tamam.
Yürü kaçalım da bu öldürecek bizi be Mustafa. Be kasaplanmaya yolladık bizi buraya, öldürecek bu kadın bizi be böyle.
<laughs> Ben erkek gibiydim be çocuk. Adın nedir?
Çetin.
Be Çetin bak. Kaç yaşındasın?
Sevdin bizi ama değil.
Ah sevdim seni oğlum.
Çünkü bizim kötülük yok içimizde, anladın değil.
Ya.
Vururdun elini öyle masaya.
Ya. Esin.
Biri bir şey söyleyecektiyse ha, nasıl vurdun adamlara tokadı, yap bakayım bir daha.
Gavur öldürecek bizi.
Bak benim kralıma bir saçı beyaz olmadı.
Evet, bir salla bize el.
Bir şarkı söyleyeceğim kocamın şarkısını sabah.
Bir el salla bize. Tamam, söyle hadi.
Sevdim seveli, oldum yürek veremi. Sanma ki senden başkasını sevdim sevgilim. Benim kadar seni kimse seven olmadı sevgilim. Yıllar yılı aşkımızı bir sır gibi kalbimde tuttum. Arkana bir bak sevgilim, senin aşkını çöpe koymadım. Sanma ki ben seni unuttum. Para pul villa trilyon beni sevindirmez sevgilim.
Evet, Gondeya'dayık. Eski ismi Gondeya, yeni ismi Türkmenköy. Evet dayı, seni bir tanıyalım. Bu kupaları hep sen mi kazandın?
Oğlum oynardı içinde. O kazandı.
Tamam, patates tarlası mı yapıyorsunuz, çim sahayı söktünüz, anlamadım. Ne yapmaya söktüler çimi?
Bozuldu çim.
Ha, başka ekiyorsunuz.
Baştan ekiyorlar.
Seni bir tanıyalım abi. Nedir adın, soyadın?
Bayram Dereci.
Ne iş yapan abi sen?
Emekliyim.
Nereden?
Karayollarından.
Allah Allah, ben de karayollarında çıkış dedim de seni tanımam ama baba, nasıl oldu bu iş?
Yoktu.
Kendine gel, ne zaman emekli çıktın sen?
86'da.
Aa, ben 90'da girdiydim demek ki.
Yok. 86'da emekli çıktıydım ben.
Lefkoşa Karayolları'nda çalışırdım otoboyacı olarak.
Müdür de İsmail Altan'dı değil mi?
İsmail'di.
Abi İsmail'i bırak sen şimdi bir kenara. Köyde ne yapan baba? Kalkan sabahları ne yapan? Emekliliğin tadını nasıl çıkarın?
Evim buradadır. Oradan kulübe, kulüpten eve. Başka bir şey yok.
Yaş kaç?
Kaç oldu bey?
84.
Bir özel soru sorsam sana kızman bana değil.
Sor bakayım.
Bülbül öter mi?
Ötmez.
Bitti.
Bitti.
E ne yapacaksın? Demek biz de 84'e geldiğimizde o bülbül duracak.
Bu hakaretin içinde bülbül ötecek mi?
Sen de aynı olacaksın.
Yaşa.
Bu hakaretin içinde niye sormayın ona?
Hepsi bu köprüden geçecek.
Abi burası Türk-Rum karışığıydı yoksa hep Rum köyümüzdü?
Hep Rum köyüydü.
Eskiden Türk de vardı. 55'lerin içinde kaçtılar. 74'ün içinde bazıları geldi.
Değil mi?
Geri geldi. O kadar.
Bir el salla bize abi. Evet baba, seni bir tanıyalım.
Beni
Adın soyadın.
Mehmet Özgünel.
Ne yapan sabahtan akşama da bütün gün tavla oynan bunun içinde?
Eskiden köpeklere bakardım, şimdi de tavla oynarım.
<laughs> Hadi ya.
Ya.
Köpek çiftliği vardı bunun içinde.
Köpek çiftliği vardı. Ben bunda değil, Mağusa'da.
Tamam
Hastanede. Ne yaptın be?
Kandırma be adamı. Ne var üstünde baba?
Halep fıstıcı.
Birer kahve daha bize yapsınlar da onu da koyun üstüne.
Yap, ben öderim.
Yok ya, ödesin kaybeden ne olacak?
Vurmadın değil.
Hani kahveci nerede be baba? Bize de kahve yapıyorlar da tavlaya koyacaklar üstüne. Abi anlat, Gondeya neyle meşhurdur?
Ver öderim ben.
Türkmenköy.
<clears throat> Onda ya.
Hı.
Aha şimdiki hükümetimizin zamlarıyla meşhurdur.
Bu yiyebiliyor musunuz bu zamları?
Biz oy verenler düşünsün.
Ha.
Ben vermedim.
Sen vermedin.
Yok.
Ya sonuçta aynı gemideyik be baba ama. Hepsi karıştı. E sen de emekli misin baba?
Emekliyim var 10 sene.
Abi anlat bir şeyler ya, Gondeya neyle meşhurdur?
Ya
Eskiden büyük bir futbol takımınız vardı. Birinci lige kadar çıktıydınız.
yoktu, yoktu. Ali Dana'nın zamanında kardeşim Ali Dana çıktıydı Süper Lig'e.
Ha. Ondan sonra
Döndük geri vitesini koyduk.
birleştiniz ama.
Siyasetin yüzünden o da.
Evet, o da.
Particiliğin yüzünden o yıkıldı kulüp. O zaman.
Şimdi sahayı patates tarlası yaptılar. Patates ekerler. Abi bize bir bay bay yap böyle. Sen oyuna konsantre ol. Evet, Türkmenköy'deyiz. Bir abimiz yanımızda. Yemeden arın karın oldu maşallah. Ye de korkma.
Dertten oldu, yok yemeden.
Abi bir tanıt kendini. Kimsin, nesin, ne yapan bu köyde?
Erdem Gazelciyim ben, Erdem Gazelci, Erdem Gazelci.
Kim? Ne yapan burada? Fırın kebabı satan?
Kokusundan geçinirim buraşta.
Sen yani sen yapman.
Mal sahibi değilim.
Ha.
<laughs> Yok.
Ben dedim mal sahibisin. Abi Gondeya derken Türkmenköy neyle meşhurdur? Bize bir anlat. Kaç kişi yaşar bunun içinde?
İnsanlığıyla meşhurdur Gondeya.
Misafirperverliğiyle. Eskiden bir takımınız vardı. Çok güzel. Ne oldu? Dağıldı gitti.
E ya yengiden yengiye gider nesil değil.
Sahile galiba patates ekiyorsunuz, hep sürdünüz.
Yoktur, neye kekle patates. <laughs> Sular kurudu.
Abi bu köyde kaç kişi yaşar?
Herhalde 500 hane var. 500 bin kişi bir şey.
Büyük köymüş be abi.
Büyüktür ya.
Eskiden Türk Rum karışıydı, yoksa hep Rum köydü burası.
Çok eskiden vardı birkaç aile Türk ama onlar herhalde 55-60'larda kaçtıydı.
Abi Türkmen köyün insanı ne yapar? Hayvancı, çiftçi, memur.
Çiftçi. Genellikle hayvancılık yapardı ama azaldı hayvancılık.
Konya içmeyi de severik ama değil.
E ya ortam güzel ise da cebimizde var, içerik değil.
Eskisi gibi içemeyik ama şimdi. Eskisi gibi içemeyik.
İçerik gene ya.
Ama her şey bağlandı be baba.
O yönden tamam.
Yaş kaç?
60.
Maşallah. 18 yaşındaki genç delikanlı gibi durun ha.
Öyle görünür dışı.
Çoluk çocuk var, torun var.
Var var. Bir torun, iki tane de çocuk.
Allah bağışlasın.
Bir evli, bir bekar.
Bekar olan kız erkek kaç yaşındadır?
Oğlan. 31-32 yaş.
Tohumu kaçacak olan biraz daha bak evlendir kendini.
Tohum dinlendik sonra şey eder. <laughs>
Tamam bir böyle yap biz abi. Müsaade ben yayınlamayacağım ama her kelimesini ben yayınlayacağım ya. Evet abi seni bir tanıyalım. Söyle lan konuş da korkma kendine gelme, nereden korkan?
Ne korkacağız ya?
Adın nedir baba?
Türkay Cenk.
Bunda oturun.
Bunda otururuz, başka yere giderik.
Çoluk çocuk var, torun.
Yok yok, hiçbir şey yok.
Evlenmedin hiç.
Hiç.
Hayatında hiç evlenmedin.
Yok yok.
Ha, doğru söylüyor. Hep bekar.
Hep bekar.
Bekarlık zor değil mi ya?
Yok. En güzel şey.
Yani gittin, abi gittin istedin de vermedilerdi, nasıl hiç?
Ailesiz yaşamak. Öyle bir şey yok.
Kısmetin yoktu, hiç evlenmedin. Tamam şimdi istememin kısmetin açılsın, dünyada bitirdin, ahirette çalışın bu saatten sonra.
Daha daha.
Ver telefon numaran abi.
Telefon numarası yok. Telefon yok. Hiçbir şey yok.
Onun için karı bulamadın sen, ben sana söyleyeyim.
Öyledir öyle.
Ha doğru ya doğru. Facebook açayım sana, bu daha geldin de ben. Yaş kaçtır abi?
Yaş 70'i geçti.
Bu saatten bana şimdi kısmetin açılır abi.
Kısmet kısmettir. Kaybolmaz.
Ne yapan bunun içinde? Bütün gün emeklisin, işlen ne yapan?
Ne emeklilik ne bir şey.
Para alır mı bir yerden?
Para mara da yok.
Maaş alın ya herhalde.
Biraz maaş alırız.
E şimdi bu programdan sonra talebin artarsa da bulurlar, kısmetlin evlenir mi?
Evlenme konusu yok.
Bitti artık.
Bitti.
Tamam baba, bir el salla bize böyle. Gezmelerimiz devam eder. Bir İncilili arkadaşımıza rast geldik. Sen olsun konuş ulan, biri istemez konuşsun. O bekarmış, 75 yaşında. Daha karı bulmamış, evlenmemiş.
Mesela gemi battı dibe oturdu, daha konuşması var bu işin.
Yalan mı? Kimsin, nesin, Gondeya'da ne aran?
Emine.
Kondeya'da gelirim arkadaşlarım.
Zaten komşu köy burası.
Evet, yakın köylüyük.
Mesela ne içeceksin de?
İsmim Mesut Bilgi'dir.
Anlat kardeş, anlat. Anlat!
İsmim Mesut Bilgi'dir. Gelirim ilaç almaya veya Akdoğan'a gitmeye.
Sade.
Sade. İki tane sade kahve yapın.
İşte dönüşte dururum, arkadaşları görürüm. Herkes arkadaşımdır. Beraber doğduk, büyüdük buralarda.
Açık.
İşte Gondeya dedikleri gibi arkadaşları, insanlığı
Misafirperverliği.
o.
Bak abi bize adam eski müdür, hapishane müdürü kahve ısmarladı burası. İstemez konuşsun ama o kadar yapayım ya, artık bir kahve içiyoruz. Doğru ya, doğru.
Buralara gelenler genelde yabancılar, kahve, çay falan bir şey ödemez. Yani bu her zaman genelde
E biz her gün gelelim buralara. Ne kahve ne çay. Açırsak yemekte ısmarlarsınız.
ısmarlarlar ya.
Ismarlarız ya, ısmarlarız kaybet.
Tabii ki.
Sen ne işle meşgulsün?
Zerzevat bahçede.
Bugün galiba pazar yeri varmış biraz aşağıda, duydum ben.
Evet, ileride Beyarmudu sosyal tesislerinde vardır.
Tesislerde pergam
Köylüler gider orada alışveriş yapar.
Gider tabii, yabancılar da gelir. Güneyden gelenler olur.
Sen evli bekar.
Evliyim.
Allah bağışlasın.
Siz sağ olun.
Ayrılmayı düşünür müsün?
Yok, ayrıldım zaten daha önce.
Ha, yani bu son şansındır.
Evet.
Nüfus kaç ya bu köyün tahminen?
1000 veya üzerindedir, oralardadır.
Ha. Tamamdır, mutlusunuz, mesutsunuz, yani hiç sorun yok.
Ve bu son gidişatlardan dolayı pek o kadar değil ama
Anladım. Gondeya.
sen ne kadar mutluysan eski videolarını izlerim zaten. Onları izledik sonra
Evet. Ben de o kadar mutluyum de.
korkma ha.
Ya da korkmadın ama bir şey yok iyi.
Yaşa. Ama bir el yediler ya.
Yiyecek bir şey kalmadı Çetin abi. Ha.
Yediler daha ama biz başka türlü yerik değil.
Evet, evet.
Tamam, bir el salla bize. Evet, Türkmenköy'de genç bir girişimci arkadaşımız yanımızda. Yanılmıyorsam fırın kebabı yapar ve satar. Önce seni bir tanıyalım. Kimsin, nesin?
Benim adım Emine İmam.
Kendine gel, alma mikrofonumu.
Dur anneciğim.
Tamam, çocuk tutsun bunu. Annene koy da annen konuşsun. Sen tanıt kendini.
Benim adım Emine İmam. Türkmenköy'e gelin geldim. 22 senedir burada yaşıyorum. Marketim var. Ayrıca hafta sonlarda fırın kebabı yapıyoruz.
Müşteriniz var değil.
Evet, evet. Müşterimiz çok, Allah iyiliğini. Aha.
Ses gelmez çünkü bozdu çocuk. Bak bakayım şimdi. Tamamdır.
Bekle öyle annenle biraz röportaj yapalım. Yani şimdi burada kaç porsiyon kebap vardır?
Burada 20 artı 10 da kelle. Hem fırın kebabı hem kelle vardır.
Her gün yaparsınız bu işlemi.
Yok, hafta sonu. Sadece hafta sonu. Cumartesi ve pazar olarak.
Var müşteri.
Var ya, var. Allah.
Tamam, böyle bir fırın kebabı nasıl yapılır? Böyle kısa ve öz bize anlatabilin.
Fırın.
Bildiğimiz fırın kebabı. Kıbrıslıların hoşuna gitti.
Evet, evet. Küp kebabı, evet. Ben sulu şekilde yapıyorum. Bazıları kuru şekilde, foyla sarılı ya da kiremit üstüne atılacak şekilde yapılır. Ama ben sulu şekilde yapıyorum. Etleri işte hazırlarız. Parçalar 500 gram olacak şekilde. Patatesleri soyarız. Baharatlarını falan koyarız. Karıştırırız. Karıştırdıktan sonra da tepsiye koyarız. Tepside yeterince su miktarını ekleyip foille kapatıp fırına veririz. 3 saat fırınımız yanar. Sıcaklığı yeterli olunca 3 saatten sonra da fırına salıyoruz. Ama biz geceden yapıyoruz. Geceden salıyoruz. Sabaha kadar saat 8'den sonra açabiliriz. İlik gibi kemiğin tuttuğunda ilik gibi düşüyor et üstünden.
Gelecek biz de öyle yemeğe kısmet ise, tamam.
Buyurun gelin her zaman.
Çok teşekkürler. Bir el salla bize.
Ya.
Evet, Gondeya'dayık. Yeni ismi Türkmenköy. Türkmenköy denince akla ne gelir? Kasap Mehmet gelir. Kasap Mehmet'in oğlu yanımızda. Evet, bir tanıt kendini bakayım.
Ben 1985 doğumlu Halil Kasap. Lefkoşa'da doğdum. 13 yaşından beri baba mesleği yapmaktayım.
Ne mutlu babana.
Aynen, ne mutlu babama ve severek yaparık.
Ne mutlu sana.
Çok şükür olsun. Yani
Nasıl, düşüş var mı işlerde biraz yoksa?
abi şu an şöyle bir şey söyleyeyim. Düşüş var, her taraf sıkıntılı. Sıkıntı da üretim kaynaklı bir şeydir. Üretim azaldık sonra hayvan pahalılaşır. Üretim olursa hayvan piyasada çok olduk sonra bu fiyatlar düşecektir.
Yani düşecek inanın kendine gel be kasap. Ne zaman çıkan şey düştü ya.
Abi şöyle bir şey diyeyim sana, evet yem döviz bazında olduğu için yem üstülerine evet çok maliyetli gelmeye başladı. Ama çok olan bir hayvan halk tüketim çok olursa tüketim üretim çok olursa da tüketim sınırında olur. İster istemez bu maliyetler düşer. Yani tamam 400 TL yemin torbası oldu ama 400 TL alırken halk yemezse bu eti da üretim fazladır, otomatikman gene düşecek. Ha bu hayvancı zarar görecek bu durumda. Evet maliyetler girdi çok olacak ama hayvan düştüğü için karşılamayacak. Dengesiz bir şey olacak.
Evet.
Şeyde.
Evet anladık. Şimdi bir şey sorayım sana. Şimdi senin de hep telefonların çalar habire ya. Bu kim ya şimdi?
Ne yapalım kasabı işte.
Kasap doğrudur. Şimdi ben de ne söyleyeceğimi şaşırdım ya. Hepsi karıştı birbirine. Şimdi bu reklamın yanından et vereceksin ya bize beleşten yiyelim.
Ayıp ettin. Yakayım samangalı şimdi daha dükkanın önünde.
Yaşa be baba. Şimdi bölgelerinde müşterilerin var yoksa hep köylüdür, nasıldır? Benim Lefkoşa'dan bile gelir değil.
Vallahi biz şöyle bir şey söyleyeyim sana. Öncelikle temizliği önde tuttuğumuz için KKTC'nin dört bir tarafından müşterimiz vardır. Yani bilirsiniz bugün insanlar hijyene çok önem verir. Yani etimiz de daha doğrusu kalitelidir ama önce temizlik gelir bence. Bir kitap fiyatta da uygundur.
Fiyatta da uygundur ama be galiba.
Geçen gün Girne'ye gittim. Girne'nin piyasası kilo bazında 70 TL yukarıdır bizden.
Evet.
Şu an bizde et 150, orada 220.
Rum müşterilerin de var mı?
Rum müşterilerimiz şöyle vardır. Onlar pastırma yapmasını galiba tam becermediği için yoğun bir talep var pastırmamıza.
Bilmez. Anladım.
Ette dengelidir şu an, aynı şekilde yani 150-160'a gelir. O tarafta euroyu çevirince ette çok talep yoktur.
Anladım. Peki.
Daha çok restoranlardan talep var. Rum müşteriler onlar restoranlarda yediği için biz de restoranlara akıntı yaparız. Böyle bir şekilde satış vardır Rumlara.
Evet. Bir el salla bize böyle. Gelin bu adamdan alışveriş edin de korkmayın. Söyle.
Ye de korkma.
Ye de korkma, hep beraber yiyeceğiz.
Tamam.
Yemeğin azanır.
Ne no der ne mo, ye de korkma.
Ceviz macunu.
Yes. Evet, bu hafta Gondeya'daydık.
Evet.
Neredeydik? Deli etti bu Lemaba bizi. Nasıl girdiydik? Yan yan girdiydik. Yan yan çıkıyoruz Gondeya'dan.
Evet.
Lemaba, hakkını helal et.
Evet. Helal olsun Mustafa'cığım. Sağ ol, gene gel ha.
Tamam canım, geleceğim. Hadi yan yan girdiydik, yan yan çıkıyoruz.
Yan yan girdiniz, yan yan çıkıyor. Ama başka da gene gelirsin. Ceviz macunu yesin.
Tamam.
Hem turuş macunu da. Tamam be.
Tamam anacığım, bir el salla bize. Evet, yan yan girmiştik, yan yan çıkıyor. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çıktık.
Merhabalar, biz Karigo Şirket Grubu olarak 15 araçlık filomuz ile tüm ada genelinde 3 saat teslimat süresi olarak 3 saat içerisinde teslimat yapıyoruz. Bu 3 saatlik ekspres kargomuz ecza depolarına hizmet olaraktan ayrı bir departmanımızdır. Yani herhangi bir ecza deposundan bize bir kargo verdiğiniz zaman eczaneye gitmekle ilgili 3 saat içerisinde bunun teslimatını sağlıyoruz. Sizlerle de çalışmak isteriz. Bizi bulun, korkmayın.
Konuş da korkma. Haber Kıbrıs. Kendine gel.